Merhabalar arkadaşlar, ben Misafir. Bugünkü konumda sizlere dork nedir'den bahsedeceğim. Öncelikle dork nedir diyecek olursak, dork Google spesifik kelime operatörleri ile bir site, domain veyahut da uzantıları aramak için kullanılan spesifik yapılardır. Şimdi öncelikle bunlar nelerdir diyecek olursak, inurl, intext, related, cache, info, başka ne koyulur? Ext, file type, site gibi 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 arttırılabilecek şekilde kullanılan Google'ın spesifik arama dorklarına biz arama kodlarını biz dork deriz. Bunların açıklamasını yapacak olursak, inurl bize belirtmiş olduğumuz nokta P H P gibi, nokta A S P gibi veyahut da yani U R L'ini belirtmiş olduğumuz tüm U R L'leri bize döker. Text içerisinde kullanmış olduğumuz kelimeyi geçiren tüm metinleri bize döker. Cache sitenin geçmiş zamana yönelik kayıtlarını bize döker. Info site ile ilgili bilgileri döker. File nokta P H P gibi, nokta P H P gibi, nokta docs gibi dosyaları bize döker. Hemen kullanımdan bahsetmek gerekirse. Mesela inurl, mesela biz bir tane S Q L injection açıklı web sitesi arayalım. S Q L injection'ı en basit yöntemiyle aramak istersek I D değerlerine bakarız. Nokta P H P yazalım, I D yazalım, eşittir yazalım. Görmüş olduğumuz gibi bize hemen bakalım. Yazmış olduğumuz nokta P H P bir soru işareti I D eşittir iki parametresine sahip tüm web sitelerini bize verecektir. Gördük mü? Bakın görmüş olduğumuz gibi bize bir türlü web sitesi verdi. Biz şuraya news nokta P H P yaparsak bize news nokta P H P parametresine sahip tüm web sitelerini verecektir. Yani inurl U R L'inin belirtmiş olduğumuz kelimeyi U R L'inin içinde bulunduğuna tüm web sitelerini bize verecektir. inurl'in inurl'un kullanımı açıklamış. İkinci spesifik arama kodumuz intext'tir. Intext ise e, içerisindeki bir web sitesinin içerisindeki metin kodlarını belirttiğimiz şekilde tüm web sitelerini bize döken koddur. Intext mesela web artı güvenliği dediğimiz zaman web güvenliği kelimeleri geçen, yani tekstinde, yani açıklama kısmında veyahut da içerisinde bulundurmuş olduğu makalelerde web güvenliği kelimeleri geçen tüm web sitelerini bize dökecektir. Intext. Artıyı sileyim de beraber aramasın. Intext'in de manası yani in tekstin içinde bulundurulsun, ne bulundurulsun, web güvenliği. Yani bu şekilde bir şey yapabiliriz. Şimdi yani web güvenliği kelimesini içerisinde bulunan tüm metinli olan web sitelerini dökecektir. Diğer bir şey file title'dır. Bunlar en çok kullanılanları. Diğerlerini de siz kullanabilirsiniz. File title bize nokta txt gibi, nokta doc gibi, nokta P H P gibi, nokta A S P gibi, yani bir dosya uzantısını bulmamızı sağlayacak olan dosya e, arama operatörüdür. Nokta txt yazdığımız zaman file type nokta txt File type T X T yaptığımız zaman görmüş olduğumuz gibi T X T dosyası içeren tüm web sitelerini bize dökecektir. Yani uzantısı T X T olan tüm web sitelerini görmüş olduğumuz gibi karşımıza gelecektir. Diğer bir arama motorumuz sitedir. Site nokta gov nokta tr dediğimiz şu zaman gov nokta tr uzantılı tüm web sitelerini bize dökecektir. Biz burayı edu nokta tr yaptığımız zaman edu nokta tr uzantılı tüm web sitelerini bize dökecektir. Yani Google Dork'ları birazcık da sizin hayal gücünüzde kalmıştır. Biz bir Google Dork'uyla eğer ki kullanıcı erişimli açıklı, açık olmuş mesela docx dosyası düşünün bir üniversite. Bu üniversitenin docx dosyasında neler bulunur? Mesela bir üniversitedeki okuyan öğrencilerin T C kimlik numarası bulunur. Biz Google Dork'uyla bir üniversitedeki T C kimlik numarası sahip olan tüm öğrencilerin bilgilerine ulaşabiliriz. Yani Dork'un aslında kullanım mantığı size kalmıştır. Dork penetration testing testlerinde hedef odaklı saldırılarda en başta kullanılacak işlemlerden birisidir. Google Dork'u siz kendi mantığınızla üretebilirsiniz. Dork'u da S Q L Injection'da X S S açıklığı gibi web sitelerinden arayabilirsiniz. Bunlar aslında her gününüzde kalmış. Dork'un mantığını anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Hayırlı günler diliyorum. Selametle.